Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Şehit Cuma Tabiat Tarihi Müzesi'ni gezmeye geldik arkadaşlar. Bakın burada dinozorlar var. Bakın kocaman.
Korkunç. Hadi gidelim.
Evet. Hadi gidelim bakalım. Yürüyün. Bakın buralarda da var. Bahçesinde de var bir sürü dinozorlar. Girelim bakalım.
Şimdi içeri girelim.
Evet, içeriye gireceğiz. İçeride neler bekliyor acaba bizi?
Anne.
Efendim. Evet, bak fil var orada.
Anne baksana büyük anne.
Evet, büyük kocaman Doğa.
Ama ben çok korkuyorum.
Korkma anneciğim. Aa, T-Rex Duru bak. Gördün mü T-Rex'i kocaman?
Korkuyorum.
Çok korkunç, evet, dişlerini açmış.
Anne ben ama korkuyorum.
Evet. Hadi ilerleyelim bakalım. Yürü. Bak Duru, fillere bak. Bebek fille anne fil.
Anne ben bebek bir çok geliyorum.
Evet.
Bakayım anne nerede?
Bak Duru, bu da mermermiş. Taşları da tanıtmışlar burada. Hadi yürüyün, içeride ne varmış bakalım.
Bak orada karşıda bebekler ya.
Evet, hadi içeride ne var bakalım.
Yazıyor bak.
Yürü bakalım.
Leve yazıyor orada.
Evet. Bak bunun da bebeği var.
Annesi yok.
Evet, hadi yürüyün bakalım. İçeride ne varmış. Geç geç bakalım.
Anne ben gidiyorum.
Evet, yukarı çıkarıyor, çıkıyoruz bakalım yukarıda neler var. Bu şekilde aşağıda. Arkadaşlar bu neymiş? Ay çok korkunç Duru.
Ne yazıyor?
Bak dinozor iskeleti var orada. Duru, gördün mü iskeletini?
Kork.
Aşağı inince onlara bakalım. Doğa bizi bekle.
Kork.
Duru, yukarıda kocaman bir dinozor var. Evet, çıkıyoruz, geliyoruz Doğa.
Anne korkuyorum.
Yürü bakalım. Heh. Duru, görüyor musun? Ağzını açmış kocaman bir dinozor.
Anne bu bebeğe.
Evet, hayır bebek değil bu. Bak, bu da fosili. Gördün mü?
Kafamın içinde.
Evet, hadi yürüyün bakalım.
Seni görmek istemiyorum.
Şu ileride ne varmış, gel Doğa.
Korkuyorum.
Aslında şuradan gitsek, bak şurada da var bir şeyler.
Anne bir. Anne bir.
Bak gelin bakalım bu neymiş?
Bilir.
Ya, yavaş in. Hayır, bu filin, evet. Filin kemikleri, gördün mü?
Anne baksana. Duyuyor.
Annesiymiş.
Ha, bu Maraş filiymiş.
Ne diyor? Hem.
Hindistan'da varmış sınırlı bölgelerde.
Bu be.
Bak bunlar da kemikleri diyor, çene kemiği diyor. Bak bu uyluk kemiği diyor. Gördünüz mü? Kocaman.
Bir de Peki ne var?
Bunlar neymiş bakalım? Yavru balina kafasıymış bu. Balinanın kafasıymış. Çok büyük değil mi?
Anne baksana.
Evet. Aa, ben onu görmedim. Ne kadar büyük değil mi Duru?
Çok tatlı.
Evet. Gelin bakalım. Bu neymiş?
Ay ay ay.
Bakalım. Mastodonmuş bu da. Bu da o neymiş? Alt çenesiymiş. Gördünüz mü? Gelin bak şu tarafa yürüyelim hadi. Evet.
Anne. Baksana.
Efendim. Aa evet, orada neler varmış öyle. Köpekler varmış. Ne kadar büyük değil mi? Bakın burada kurt, çakal var. Bak şu baştakiler çakal, bunlar kurt.
Anne beni gel. Beni gel.
Bu da kangal köpeği, bu çoban köpeği. Gördünüz mü?
Anne beni gel.
Köpeklere bakın. Gel bak şurada bir şeyler varmış. Gelin bakalım, bak şu camların içinde neler varmış.
Ördek. Gerçek ördek.
Evet.
Bir, iki, üç.
Bir sürü ördek var burada.
Dört, beş.
Kaz ve ördeklermiş bunlar. Gel bakalım.
Düşmüyor. Anne bak şurada.
Burada ne varmış?
Dede.
Burada bitkileri tanıtmışlar. Ege bölgesinin bitkilerini. Aa, burada Duru bak flamingolar var.
Anne bak oradan mı?
Evet. Burada flamingolar varmış. Burada da neler var biliyor musun?
Bir, iki, üç,
Kelaynak varmış.
dört.
Güneydoğu Anadolu bölgesine ait hayvanlar varmış.
Hayır, kuş, kuş,
Bu puhu kuşuymuş. Bak bu puhu kuşuymuş.
kuş. Beş.
Bakalım.
Anne gel.
Gördünüz mü?
Anne.
Hadi yürüyün bakalım başka neler varmış. Aa, kaplumbağa, deniz kaplumbağası. Karette karettaymış bu.
Anne. Gel.
Arkadaşlar.
Evet.
Ama gerçekti.
Bakın burada yumurtaları var, gördünüz mü? Yumurtalarından bebek bebekler çıkmış.
Görmemiş.
Bebek karettalar çıkmış, gördünüz mü?
Anne bak.
Evet. O neymiş anneciğim?
Ne?
<gasps> Kızıl tilkiymiş. Dişlerine bakın ne kadar korkunç.
Ne? Ne?
Aa bak burada da kaplumbağa var. Bu da kara kaplumbağasıymış, gördünüz mü?
Evet, karakterin çocukları.
Bu neymiş? Akbaba nasıl kanatlarını açmış, gördünüz mü?
Baba.
Akbabaymış, evet. Bu da Türkiye'de yaşarmış.
Ne diyor baba?
Çok diyor geniş diyor kanatlara sahiptir diyor. Ağırlıkları diyor altı ile on kilo arasında diyor değişir diyor. Bunlar diyor leş yer diyor. Bu neymiş? Deve kuşu. O da yumurtaları, gördünüz mü? Deve kuşunun yumurtalarıymış.
Ama top top.
Evet. Onlar yumurtalarıymış.
Top değil be.
Gelin bakalım.
Anne, kelebekler.
Burada da yırtıcı kuşlar varmış. Şahin, kartal. Gördünüz mü? Ne kadar korkunçlar.
Sayılara bak.
Evet, hadi gelin bakalım. Aa, buradakiler neymiş böyle? Sincapmış. Sincap, porsuk bunlar. Kokarcaymış bakın.
Köstebek köstebek.
Sincap görmüştük biz, hatırladın mı?
Hayır. Hayır köstebek.
Gel. Bak bu leoparmış. Çok korkunç değil mi Duru? Gel. Bak şurada bir şeyler var. Balıklar var Duru. Bak. Balıkları kurutmuşlar, gördün mü? Bunlar gerçek balık aslında.
Hayır.
Evet. Duru, buradaki neymiş? Kıl kuyruk ördekmiş. <laughs> Bunlar kıl kuyruk ördeklermiş. Efendim, bunlar neymiş?
Anne taklitini yapayım mı?
Sülünmüş.
Bak bak bak.
Evet. <laughs> Bak bunlar da sülünlermiş. Gelin bakalım burada ne varmış? Yılanlar ve şurada bak kaplumbağa var. Küçük bir kaplumbağa, yılanlar var. Gördünüz mü?
İstemiyorum, istemiyorum.
Evet, ben de istemiyorum. Hadi gidelim.
Ama oyuncak.
Evet, gel bakalım. Burada orası boş.
Ay,
Aa Duru. Baykuşa bakar mısın? Kocaman bize nasıl bakıyor?
Oyuncak.
Bunlar, bunlar da keklik mi? Bunlar neymiş bakalım?
Keklik.
Neymiş?
Keklik.
Kekliklik. Evet, keklik onlar.
Keklik.
Bıldırcın, keklik.
Keklik.
Evet, hadi gelin bakalım. Bunlar neymiş? Aa, burada da küçük küçük şeyler varmış.
Anne.
Kuzular, oğlaklar.
Kuzum.
Aa, kirpi var bakın. Bak şurada yerde kirpi var. Şu ne sincap, küçücük bir sincap doldurmuşlar, gördün mü?
Göremiyorum.
Hadi gelin bakalım.
Göremiyorum anne.
Anneciğim şurada bak, kirpi şurada bak. Bak yer oturuyor bak yerde. Gördün mü?
Tatlış.
Evet.
Kıyamadım.
Neler varmış Duru?
Karate.
Ördekler varmış bak burada.
Karate.
Burada ördeklerin çeşitleri varmış. Yürü bakalım burada neler varmış.
Karate. Hepsi karate yaptı.
Bunlar neymiş? Bunlar balıkçıl kuşlarmış. Duru görüyor musun gagalarını? Ne kadar uzun. Bu uzun gagalarıyla balıkları avlıyorlar. Gel. Yürü bakalım. Burada neler varmış? Bunlar da kuş, kuş türüymüş. Sığırcık, bıldırcın, kınalı keklik. Gördün mü? Bunları da geçelim.
Aşağı in bakalım.
Aa, burada neler varmış? Portakal ağacı, limon ağacı. Onları koymuşlar, mandalina koymuşlar. Greyfurt varmış. Gel bakalım buraya geçelim. Burada neler varmış? Yalı çapkını varmış Duru. Martı varmış, horoz varmış. Geçelim bakalım burada ne varmış. Duru şuna bak, panter ne kadar korkunç, ağzını açmış gördün mü? Çok yırtıcı bir hayvan panter. Hadi yürü bakalım. Yürü yürü bakalım.
Aşağı inme vakti geldi.
Devam edelim, daha yukarısı var. Aşağıyı da gezmedik. Gel şu ileride var bak. Duru buradan yürüyelim. Bak şöyle dönerek gidiyoruz. Geç bakalım. Neymiş bu?
Saat.
Ağaçmış. Ağaç kesitiymiş bu.
Saat.
Dev kara kaplumbağasının kabuğuymuş.
Neymiş o? Ka-
Dev kara kaplumbağası kabuğu.
Bak Duru bu kara kaplumbağasının kabuğuymuş.
Abu.
Kaplumbağa kabuğuymuş. Neymiş? Balina kafasıymış. Gel bakalım.
Yanlış yapmış.
Evet. Bu Yunus balığının iskeletiymiş. Efendim. Evet, gerçek balıklar var bak.
Yürü.
Köpek balığı var. Gördün mü? Elma salyangozu varmış, gümüş dolar varmış, timsah balığı varmış, vatoz varmış.
Hadi bakayım ben.
Bir sürü balık varmış. Biz şu an göremiyoruz ama saklanmışlardır. Hadi yürüyün bakalım.
Anne hadi üst kata çıkın.
Çıkacağız. Burayı bitirelim de üst kata da çıkacağız. Ha, dev gergedanın ağırlığı Duru on tondan fazlaymış. Şuna bakar mısın? Kemiklerini koymuşlar buraya. Bak.
Burada ne varmış? Boynuzgiller, domuzlar varmış. Bak domuzların dişlerine bakın. Ay ne kadar büyük. Gördün mü Doğa? Kocaman dişleri var. Yürüyün bakalım. Bu da zürafanın kemikleriymiş. Bir bak dişlerine bak Duru, kocaman.
Anne baksana.
Bizimkinden kaç kat fazla.
Anne bak.
Evet kafası. Aa, ayaklarına bak. Hadi gidelim. Bak Duru, burada da gergedan varmış. Gergedanın üst çenesiymiş bu. Bu da dişleriymiş. Şuna bakar mısın kocaman? Gezelim. Bak orada da, orada da gergedanın kafası var. Dişlerine bakın, bu kocaman.
Anne kapısı nerede gel?
Bak şurada bak. Gördün mü?
Bu ne?
Gergedan fosili bunlar. Hadi yürüyelim bakalım.
Aa!
Evet, oradaki neymiş?
Delik, delik, delik.
Bakalım. Bu da kafasıymış.
Delik var ama.
Akkaş Dağı'ymış bunun adı. Hadi yürüyün. Atların bu da fosiliymiş Duru. Ayaklarına, toynaklarına bakar mısın kafası?
Niye kapısı burada?
Evet, kafası orada. Bu neymiş? Hortumlu memeliler diyor. Gel bakalım.
Anne kapısı.
Bu da yırtıcı memeliler. Duru dişlerine bakar mısın? Ne kadar sivri. Gördün mü?
Anne burada kapısı var.
Yırtıcı memelilerin dişleriymiş. Evet. Dişleriyle öyle av, avlanıyorlar. Evet. Hadi gelin bakalım. Gelin gelin gelin. Bakalım neler varmış burada.
Yılan.
Bu neymiş?
Yılan.
Timsah kafasıymış bu.
Ama yılan da var.
Bakar mısınız? Bak. Kaplumbağa fosilleri görüyor musunuz? Kaplumbağaymıştı bu eskiden.
Anne, anne en çok tatlısı ne?
Evet, onlar kemikleriymiş.
Anne bir dakika.
kırk sekiz milyon milyon yıl önce yaşamışlar.
Şuna bak.
Kaplumbağalar, fosilleri.
Of. Hadi yürüyün bakalım.
Anne bak.
Evet anneciğim.
Ana, kaptaki neydi pembe şey?
Yürü. Bak bu da balığın fosili.
Ha, iyi mi oldu?
Tut. Hadi gelin bakalım. Buralarda ne varmış?
Ben burayı
Bakalım burada da fosiller, eski yaşamın kanıtları varmış. Taşlar var. Bakın dinozorun kafasına bakın, dişlerine bakın.
Dinozor görünmez.
Bak. Neymiş bunun adı?
Açalım.
Rex'miş.
Tek.
T-Rex. T-Rex kafasıymış. Gördünüz mü kocaman dişlerini filan.
Neydi adı?
Kocaman T-Rex'miş.
Burada. Burada mı?
Gelin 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 gelin.
Burada kafası mı?
Bak burada da kuyruğunu gösteriyor. Kuyruğunu yapmışlar, gördün mü?
Bu ağaçlar da gerçekmiş.
Gerçek miymiş bu ağaçlar?
Bunlar da gerçek.
Arkadaşlar ağaçlar da gerçekmiş. Ne kadar yapma gibi duruyor değil mi? Bakar mısınız?
Oyuncak gibi.
Oradaki görevli öyle söylüyordu. Ağaçlar da gerçek.
Ha, hadi yukarı çıkalım şuradan. Hadi yürüyün bakalım. Yukarıda neler göreceğiz?
Evet anne.
Mağara.
Hadi yukarı çıkıyoruz bakalım en yukarıda ne varmış.
<laughs> Anne ters ters.
Ters ters çıkma, önüne bak hadi. Düşersin.
Kayarım.
Kayarsın, evet hadi.
Otur otur.
Düzgün yürü bakalım yukarıda neler varmış.
Oturarak kayarım.
Yürü. Yukarıda kayaçlar varmış sanırım. Taşlar varmış, kayaçlar varmış. Bakalım hadi çık.
Kaçacağım. Ya her güzel.
E, nesli tükenmiş bir e, omurgasız hayvandır. Ağzından mürekkep atıyor. Yani komple nesli tükenmiş, artık yokmuş.
Ha, zehirli mi ki bu?
Yok, zehirli değilmiş, ağzından müre, e, mürekkep atıyormuş. Yani hayvanlar böylece kaçıyormuş.
Ha, duydun mu Duru?
Duydum.
Ama nesli tükenmiş bunun da dinozorlar gibi.
Evet ama gö iskeletleri görebildik, dinozorları da.
Yürü bakalım. Evet.
iki milyon yıl önce yaşıyormuş.
Gel. Oo, çok uzun zaman önce. Hadi dünyaya bakalım.
Evet.
Gel dünyanın katmanlarına bakalım hadi.
Dünya, dünyayı yedik.
Yürü bakalım.
Ham yaptık dünyayı değil mi anne?
Evet.
Ham.
Yürüyün bakalım burada neler varmış. Bak Duru, bu ay taşıymış.
Gördüm anne.
Ay taşıymış. Bak astronot var burada da.
Dünyayı yedik.
Dünyaya bakalım. Duru gel bak burada gezegenler varmış. Gezegenlere bakalım. Gel.
Bak Neptün var burada. Uranüs var. Duru, Plüton'a bakar mısın? Küçücük, diğerlerine göre çok küçük Plüton. Bak Plüton, bak Neptün, Uranüs, Satürn.
Uranüs,
Satürn ne kadar büyük Duru, gördün mü? Evet. Gelin bakalım. Jüpiter de çok büyük. Şuna bakar mısın Duru? Evet, o da Jüpiter'miş. Bak burada Mars varmış. Mars. Bak Duru, bu Mars'mış. Bak bu bizim dünyamız. Biz burada yaşıyoruz. Bu da bizim uydumuz Ay. Gördün mü?
Venüs, Merkür,
Evet, bu da Venüs'müş. Merkür. Bitti gezegenler.
bu da Güneş.
Bu da güneş, yakıcı güneş. Evet.
Anne gözümü yakıyor.
Evet, gel hadi.
Dünyada kuş.
Ben, gel Duru. Bakalım bunlar neymiş?
Buraya girilmiyor mu şimdi?
Bence giriliyordur ama.
Gireyim mi?
Ben giyiyorum.
Bak burada şeyleri göstermişler.
Ben giyiyorum.
Benzin, dizel, L P G ve elektrikli araçları göstermişler. Gel Do- Do- Doğa gel. Diğer taraflara bakalım.
Girmek yasak diyor lan, girmiyor.
Anne ben giyeceğim.
Gel, evet. Gel. Bakalım şuralarda ne var? Evet, araba var.
Ben giyeceğim.
Bakın şurada madenciler falan var.
Yuuu.
Araba mı sürüyorsun sen? Hadi gel. Evet, Duru da burada araba sürüyor. Gel. Gel hadi bakalım burada neler varmış. Gelin bak madencilere bakalım.
Hadi izliyoruz. Bura nere?
Bak Duru, madenci heykeli, elinde şey var, feneri var, gördün mü?
Madencilerin kullandığı aletlermiş bak bunlarda.
Aa, bak kürekler var, kazmalar var.
Kazmalar, kürekler. Şu gaz lambası.
Evet, bakın.
Aa, kaskı var mesela şu altta.
Evet. Bak burada.
Bunlar da prototipler. Kullandıkları makinelerin prototipleri.
Evet.
Bu ne?
Elleme anneciğim, elleme.
Ne istiyor? Bu ne? Anne bebeğim.
Bakın, bak maden ocağını göstermişler Duru. Bak böyle, böyle kazarak gidiyorlar. Burada bak başlıyorlar, buraları kazıyorlar. Bak aşağıya da böyle iniyorlarmış, gördün mü? Yerin altında çalışıyor bu madenciler.
Bak bunlar da giydikleri kıyafetler hep.
Bak giydikleri kıyafetleri görüyor musunuz?
Aa, bu da kömür madeni.
Kömür çıkarıyorlar. Bak kömür madeni.
Gerçek kömür madeni galiba bu da.
Ellemeyin. Hadi gel. Evet bakın burada da kömürler var.
Evet, bunlar da gerçek toz kömürler. Böyle parçalanmış hepsi kömür.
Bakın yeni bir maden ocağının maketini yapmışlar buraya.
Karşı tarafta da var.
Gelin hadi gidelim bakalım.
Aa, madenci kaskları.
Evet.
Dolap halinde koymuşlar.
Hadi gelin şu tarafa yürüyelim bakalım.
Ece benim ayesine dedim.
Evet, burada da bir madenci maketi var. Burası da tren yolu muymuş? Neymiş bu? Şeylerle, trenlerle çekiyorlar bak. Gel hadi Doğa. Gel bu tarafa gidiyoruz.
Anne. Hiçbir şey yok.
Efendim.
Başka
Duru bakar mısın? Bak bununla petrol çıkarılıyor. Bunun adı ne biliyor musun? Koçbaşı deniliyor. Batman'da o kadar çok vardı ki bundan. Hadi gel. Evet, oralarda ne varmış? Gelin bakalım, bir madenler mi var?
Bana bak. Bana bak.
Yürüyün bakalım.
Ne var mı?
Şuradan madene girebiliyoruz sanırım.
Evet.
Bak şuradan. Bak Duru çalışmaya başladı. O petrol çıkarıyor biliyor musun?
Biliyorum. Burası.
Yerin altından petrol çıkarıyor. Bak şurada şey maden ocağı varmış. Gelin bakalım, gelin gelin gelin.
Maden ocağının içine mi giriyor?
Evet, içine gireceğiz. Yeraltı kömür ocağıymış. Girelim bakalım nasılmış.
Yine atak çığlıkıdır.
Hadi gelin.
Korkuyorum.
Doğa gel.
Anne orası karanlık.
Gel. Koş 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 koş.
Anne, burada cidden maden mi çıkartıyor?
Yeraltı kömür ocağıymış Duru burası. Girelim bakalım. Çok karanlık ama dikkat edin.
Daha da ilerisi var bunun.
Girin. Evet evet var.
Gidecek miyiz?
Hadi yürüyün bakalım.
Bak burası üç yüz dağılmış. Daha yeni giriyoruz yani.
Hadi yürüyün bakalım.
Makineleri bak bu da.
Aa!
Madenleri falan.
Yürüyün bakalım. Şu an madene giriyoruz Duru. Evet. Bak insanlar böyle çalışıyor.
Aa bak ışıklar gidiyor.
Bak ışık yandı, gördün mü? Işıklar yandı.
Ben de.
Yürüyün bakalım. Bak kömür böyle çıkarılıyor işte Duru. Bak böyle tünellerden geçerek çıkarıyorlar.
Anne ben de taşları koymuşlar.
Çıkalım mı? Hadi çıkalım.
Taşları koymuş.
Evet, taşları koymuşlar.
Gel.
Neden koymuşlar?
Gel gel gel.
Kaymayalım, düşmeyelim diye.
Ben görüyorum. Anne ben görüyorum.
Aa, şuradan bir gibi bir yer var.
Hoppa.
Gördüm ben.
Evet, yürüyün bakalım.
Benim anne.
Anne çıkış.
Evet, çıkış varmış, gördün mü? Madenden çıkıyoruz şimdi. Girdik ve çıkıyoruz.
İşte kömürleri böyle çıkarıyorlar Duru. Madenciler buralarda çalışıyor böyle. Gördün mü madencileri anneciğim? Böyle çalışıyorlar işte. Bakın.
Zonguldak, kömür, taş kömür.
Evet.
Bunlardan teknik özellikle çalışma falan.
Bak. Böyle bu makinelerle çıkarıyorlarmış. Bu tren.
Çöp çöp.
Şimdiden bizim elimiz bile kömür oldu yani.
Evet.
Aynen.
<laughs> E madene girdi. Kömür olması normal yani. Neymiş? Bakın petrol ve doğalgaz aramacılığıymış burası da.
Arıyor şu an.
Böyle bir, evet, görevli hizmet aracı koymuşlar.
Çıkarttıkları taş, madenler falan.
Evet, hadi yürüyün bakalım. Neymiş bunlar?